Sevgili, hiçbir zaman bir şey olduğumu zannettirme bana. Hiçbir şey olduğumu hiçbir zaman unutturma bana. Nasıl bir rahmet ile yıkadın mevcudiyetimi, yalnızca sen ile doldur bu alanı. Eğer kalbinin içinde özgür olmak arzusu varsa, bu arzuyu yaratan da, senin içine yerleştiren de odur. Sen algısı ise sadece onun kendisine olan sevgisini ifade etmesi için bulduğu bir bahaneden ibarettir. Yaşam benim işim değil. Hayat benim nefesim. Sen bir kişi olduğuna inandığında, hayat senin sahip olduğun bir şeymiş gibi hissedersin ve böylece onu bir işçiymişçesine korumak ve kontrol etmek istersin. Ancak sen kendi hakiki özünü fark ettiğinde, hayatın senin yaptığın bir şey olmadığı, ancak sen olduğu anında netlik kazanır. Aynı senin nefesin gibi kendiliğinden akar ve sen onunla birsin. Sen bunun farkındasın ve sen hareket etmeyen farkındalık olarak sadece onunla birlikte akıyorsun. Her şey yalnızca şimdidir. Varoluşun yalnızca şimdidir. Sadece zamansız şimdi. Geriye kalan her şey koşullanma ve bellekten dolayı olan bir rüyadır sadece. Bir zamanlar herkesin beni sevmesi gerektiğine inandım. Ancak bu inanç artık yok. Bir zamanlar özgür olmak için olabileceğim en iyi insan olmam gerektiğine inanıyordum ama artık değil. Bir zamanlar inandım ki ilk önce bu dünyadaki yapmam gereken her şeyi yapıp tatmin olduktan sonra dikkatimi kendini keşfe çevirebilecektim. Bir zamanlar buna inandım. Bir zamanlar beni mutlu edebilecek bir insan olduğuna inandım. Sanki çok uzun zaman önce gibi. Bir zamanlar değersiz olduğuma inandım. Ancak şimdi görüyorum ki bu çok anlamsızmış. Bir zamanlar hazır olmadığıma inandım. Şimdi görüyorum ki bu gerçek değil. Bir zamanlar daha çok çalışmam ve daha çok meditasyon yapmam gerektiğine, daha içten olmam gerektiğine inanıyordum. Ama gördüm ki böyle değilmiş. Hayat bu kadar güç ve zalim değil. Gerçek olmayan o kadar çok şeye inanmışım ki ve sonra fark ettim, hiçbir şey ben olan özgürlüğe engel teşkil edemez.
Eğer insanlarla birlikte olmayı çok önemsersen gerçek varlığını keşfedemezsin. Hakikate dayanmayan ilişkiler hiçbir zaman bütünüyle güvenilir değildir ve nadiren sürdürülebilir. Kendini keşfe zaman ayırmak, zamanın en iyi biçiminde kullanılmasıdır. Bunu önceliğine al. İnsan partner ya da arkadaşlık aramaya düşkünlük göstermemeli. İnsan kendini bilmeyi ve kendi olmayı aramalı. Hakikate uyanmaya başladığınızda hayatın nasıl da kendiliğinden güzelce aktığını ve size ne kadar özen gösterdiğini fark etmeye başlarsınız. Kendini keşfe açık bir insanın fiziksel, duygusal ve ruhsal gereksinimlerine hayat destek olur. Güven bunu anlamanız için gözlerinizi açar. Teslimiyet kendi sonsuz benliğinizle eriyip birleşmenize izin verir.